Buyurun efendim.
Kocatepe Gazetesi.
Sevgili arkadaşlar, e, İrfan abimiz otuz Ocak iki bin yirmi beşteki ödül törenimize Ankara'daki işleri dolayısıyla katılamamıştı. Dolayısıyla ödülünü de Ali İhsan amcaoğlu Ali İhsan Ünver abimize vermiştik biz. E, şimdi Afyon'da bir ziyareti neticesinde e, derneğimize tekrar uğradı ve bu ödülü hak ederek bir sürü kitap yazarak kazanmış olan bir abimizdir.
Geldik efendim.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Hayırlı olmasını diliyoruz inşallah. Abi teşekkür ediyorum.
Evet.
Sevgili dostlar, biz İrfan abiye bu ödülü uygun takdir etmiştik jüri, jürimiz vasıtasıyla. Ankara'dan gelirken bir kucak dolusu kitapla gelmiş. Ben de bu kitapları aldım. Kütüphanemizin en güzel yerlerinde yerine koyacağım. Kendisine kitaplarınız için de teşekkür ederim abi. Size sağlıklı uzun ömürler dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ödül almayan başka kaldı mı?
Ödül almaya biz e, o gün otuz Ocak iki bin yirmi beşte on beş tane bizim jürimiz on beş kişiye Afyon'a hizmet eden, kültürüne, sanatına ve eğitimine hizmet eden, bir de demokrasine hizmet eden bir ödül daha işletmiştik. O verdiğimiz ödül e, alınmadı. Elimizde duruyor. İnşallah e, uygun bir zamanda o ödülü de o kişiye takdim ederiz. Ondan biz mutluluk duyacağız, haz alacağız. E, çünkü bu ödül alan arkadaşlarımız, büyüklerimiz hep ödüllerek aldı. Değerlendirmeyle, puanla aldı. E, İnşallah gelir alır diyelim.
Evet.
Zamanı yoktur, bilmiyorum. Teşekkür ediyorum.
İrfan Hocam siz bir şey demek ister misiniz?
İrfan abi şöyle yukarı oraya doğru kameraya abi şey.
Evet. Ben şimdi ben Veli Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, kendimi bildiğim bileli bir Atatürk sevdalısı olarak Atatürk'le ilgili çok yazı yazdım gazetelerde, dergilerde. Ee, hatta dört tane de Atatürk'le ilgili kitabım var.
Evet, evet.
Bunların sonuncusu Dahi Atatürk ismini verdiğim budur ki Atatürk'ün az bilinen yönlerini yazdım. Mesela bir tanesini bahsetmek isterim bilmeyenler için. Türk Kooperatifçilik Hareketi'nin öncüsüdür Atatürk aynı zamanda. Yani birçok yönlerinin yanı sıra kooperatifçi olması da çok önemli. Bugün tarım kredi kooperatiflerinin varsa Türkiye genelinde onun kurucusu ve bir numaralı ortağı Atatürk'tür. Bunu bilmiyorlar, onun için söylemek istiyorum bilmeyenlere. Ee, inşallah Bu tür çalışmalar yapılması lazım biraz da. Yani onun askerlik yönü, silahlı kuvvetlerdeki hizmetleri, devlet adamlığı ve büyüklüğü dahili biliniyor. Ama bilinmeyen yönlerinin de araştırılarak ortaya konulmasında fayda var. Ben bunu yaptım. Sevgili başkan da bu naçiz kitapçığım ve diğer naçiz kitaplarımla ilgili bendenize böyle bir onur ödülü verdiler. Hayatım boyunca saklayacağım ödüllerden bir tanesi. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ve Veli Bey'e bu vesileyle Afyonkarahisar'da Büyük Atatürk'ü adeta tek başına demeyeyim de büyük bir özveriyle ayağa kaldırmış olmasından da duyduğum memnuniyeti belirtmek isterim ve tebrik ederim. Sağ olsun, var olsun.
Teşekkür ediyoruz.